Merhaba arkadaşlar, bu Minecraft Pocket Edition'da Survival serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk başta lag oldu. Olmasaydı videoyu çektim hatta. Ama lag olduğu için çekemedim maalesef. Çok kötü lag oldu. Ne efektler falan gitti resmen. Neyse arkadaşlar, bu Survivor oynayalım. Arkadaşlar geri geldim. Bir işim çıktı. Bunu hallettim. Geri geldim. Şöyle hemen oyun kontrolleri niye değiştirdim? Lan küçücük oldu. Tuans. Arkadaşlar oyundan çıktım. Survival olmadı. Şöyle hatta oynayalım. Şöyle sabahın olmasını bekleyeceğim. Yine bir sabah olsa. Heh, tamam. Şöyle arkadaşlar biraz taş kazma, taş kazacağım. Bayağı bir taş ihtiyacımız var çünkü. Sesim biraz kısık gelebilir çünkü çocuk yatıyor. Şöyle kıralım. Bu video kısa olabilir. Şey gibi. Arkadaşlar eğer diğer videoya, yeni videoya 4 1 şey pardon 10 like gelirse yeni video gelebilir. Yeni bir oyun videosu gelebilir tabii ki. Şöyle. Oha. Heh. Yeni video gelebilir. İsteyenler için yani. Basamıyorum abi. Şöyle. Ne oluyor? Şunu.
Çok kapı gözüktü Minecraft'ta. Ne, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz kendimizi toparlayalım. Biz kendimizi toparlayalım. Artık bu kadar yeter. Şey öyle şeyler falan yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Bir taş kılıç yapalım. Bu hasat yapalım bugün arkadaşlar. Hemen şu küçük bir tarla yapacağım. Buraya. Tohum var mı üzerimizde? Ama buna tıklayamıyorum ben. Abi ya. Şuna bak. Oyunun lagını biz bulduk. He? Hı. Şurada mağara var. Arkadaşlar bir mağara serisi çekeceğim. Ama tabii ki o da yapılmış olacak. Tabii mağara yapılmış. Yaptım, biraz düzenledim. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.